Günaydın ballarım. Biz gidiyoruz. Kuzenime bebek görmeye gidiyoruz. Böyle üzerimi giyindim. Sizlere de göstereyim dedim. Hava o kadar güzel ki deri ceket giydim. Orada görüşürüz. Hava şansımız o kadar güzel ki sıcacık.
Anne senin arabası nerede?
Onlar gelmedi oğlum. Biz kendimiz gideceğiz.
Daha gelmedi mi onlar?
Onlara gidiyoruz zaten Çınar.
Babam nereye gidelim? Hadi anne.
Çok güzel sıcacık hava. Güneş görünce hapşuracağım geliyor.
Benim de. Anne hadi gidelim artık.
Siz de görün. Şimdi annemler direkt teyzelere geçecekler. Ee, ben önce çarşıya uğrayacağım. Çarşıdan boya almam gerekiyor çünkü. Boya yeterli olmadı. Son katını atacağım tekrardan. Ben boyayı alıp öyle geçeceğim Tuğçe'lere. Bakalım. Yani çok güzel hava ya. Tam gezmelik hava. Harika sıcacık.
Çağla tam çarşı havası.
Evet.
Vallahi tam çarşı.
Sıcacık. Neyse bakalım. Arkadaşlar oraya gittiğimizde tekrardan görüşürüz. Kuzenime geldim şimdi. Ben boya aldım geçtim. Buraya annemler direkt geçtiler arkadaşlar. Hala yeni gelin evi diyebiliriz ya. Kaç sene oldu Tuğçe? Senin ev turunu çektiğinde çok güzel izlenmişti. Çok sevmişlerdi. Kuzenimi hatırlıyorsunuzdur zaten.
Bak ben bu ben bu oyunu
Selam ver bebeğim.
Merhaba.
Bakın doğum yaptı hala aynı.
yükleyeceğim, buraya ev yapacağım.
Maşallah.
Evet, herkes
<laughs>
Bak ben buraya bir köy
öyle diyor, hiç doğum yapmış gibi değilsin diyor.
Aynen hala aynı duruyor.
yapacağım, anladın mı? Bak bu, bu oyunda köy yapacağım.
Ne tatlısı yaptın bebeğim? Bu ne?
Bu irmik tatlısı. Bu brownie çok güzel.
Bilgisayarda yabancı bir
Ne tatlısıydı kuzen anlamadım kuzum.
Bu sütlü irmik tatlısı.
Evet.
Bu brownie.
Süper.
Kısırımız var.
Kısırımız var.
Patatesli mercimekli böreğimiz var.
Hamarat kuzenim döktürmüş.
Bir şey daha var mıydı hatırlamıyorum.
bunu kendi bunu kendi köy, köy yapacağım ama.
Unuttum valla. Burada turşularım. Odasını çekebilirsin istersen.
Aa bu kim?
Turşularını kim kurdu? Çekeceğim şimdi içeri izin verirsen.
Çağla bu kim? Çağla bu kim?
Turşularını kim kurdu?
Annemle kayınvalidem burada.
Anne bu kim?
Ama yalnız şunun tuzu az ablam bak. Bu bozulur, erir.
Evet. Getirdim bunu işte. Erimediyse daha.
Bulanır.
Anne bu kim? Çağla bu kim?
Ben Efe ablanı mı izliyor? Benim videomu izliyor. Bu da benim... Senin var mı YouTube kanalın hala?
Var var. Üç tane değişik isim var.
Söyle bakayım YouTube kanallarını. Hı.
Silver ama V S W ile.
Aç da biraz sonra gelince göstereyim ben.
Aa bak.
Arkadaşların çocukları belki izler seni.
Dünya.
Tuğçe'nin önceden burada şey masası vardı.
Bak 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 kapını döndürebilirsin.
Siyah bir masası vardı. Onun ev turundan belki görmüşsünüzdür.
Yürüyebilirsin diyor.
Sonra o kullanışlı çıkmadı değil mi ablam?
Evet, değişti.
Kullanışlı çıkmadı. Böyle değiştirdiler. Bu da güzel olmuş mutfağına köşeli.
Öğrendim.
Ha, kuzen bu normalde şuraya geliyor değil mi köşesi aslında?
Evet.
Ha, kapı olduğu için oraya koymadınız.
Kapı olduğu için ben o şekilde koydum. Böyle de çok güzel oldu, uzun oldu.
Başla. Başla.
Evet, böyle de güzel olmuş.
Çocuk bile sallayabiliyorum yani ben orada oturup da.
Aynen. Burada böyle e, ya evi aslında çok büyük ama balkonu küçük yapmışlar.
Ya baştan başlatıyorum ya.
Aynı benim ev gibi arkadaşlar. Benim evde büyük, balkon küçük.
Ah düştüm havadan havadan yağdım.
Bundan biraz daha büyük benim balkon.
<laughs> Yağdım.
Tuğçe de buraya bir puf koymuş. Bir de buraya böyle dolap yaptırdılar.
Zıplayabilirim. Aa bak burada burada ihtiyaç lazım.
Kendi evleri ya. Mutfağı çok hoşuma gidiyor benim. Şöyle göstereyim.
Aa bak buradan bir şeyler yapabilirim.
Mutfağı gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. L olduğu için ben de işte böyle L yaptıracağım arkadaşlar.
Şimdi ben buraya köy yapacağım, tamam mı? Böyle
Hatta Tuğçe'nin L değil, U. Şöyle geliyor. Şöyle geliyor.
buradan bir tane
Bir de böyle geliyor. Ya bakar mısınız?
buradan tatlayayım.
Tuğçe'nin kaktüslerini göstereceğim size. İşte benim iki tane kaktüsüm var ya, onları bana Tuğçe vermişti. Sağ olsun. Onlar güzel tuttu. Şöyle yine büyüdüler ya bayağı benimkiler de. Aldığımda çünkü Tuğçe'den daha küçüktü. Şundan koparmıştı, hiç unutmuyorum. Bundan koparıp vermişti. Böyle cama koymuş. Mutfak camında olduğu için sürekli de böyle güneş görüyor. Tuğçe senden aldıklarım güzel tuttu benim. Ya aşırı büyümedi ama yine de tuttu.
Buradan ben de kalem.
Şuna baksana.
Şundan vermiştin sen işte bana.
Evet, benim o işte şey herkese dağıttığım o. Ne kadar büyüdü.
Evet.
Altındaki bak, o üstüne yeni çıktı o.
Çok güzel. Bir de ne diyorlar biliyor musun? Bak işte doğru söylüyor demek ki benim takipçilerim. Ne diyorlar biliyor musun Tuğçe? Böyle küçük saksıya koyarsan büyürmüş, büyüğe koyarsan kök salarmış.
Evet. Bütün çiçekler öyle.
Ben de küçük yapacağım.
O kaktüs için geçerli değil sadece.
Benimkiler böyleydi. Annem büyüğü aldı. Sonra hiç büyümemeye başladı.
Bütün çiçekler için geçerli o. Küçük saksıdaki daha çok büyüyor, üste veriyor.
İşte ben de değiştireceğim olmadı. Onları küçüğe alacağım.
Yapacağım. Aa, kılıcım var bak burada.
Bebeğin odasına gidiyor. Koridoru Tuğçe'nin.
Ama
Salonu şimdi gösteririm. Orada oturuyorlar. Oturma odasını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Burada oturma odasında bir L koltuğu var. Böyle bir halı kullanmış. Sizler ev turu çok sevdiğiniz için gittiğim her yerden ev turu istiyorsunuz. O yüzden çekiyorum. Böyle turkuaz mavisi perdeleri var. Koyu lacivert mi? Füme mi? Siyaha dönük böyle L koltuğu var. Şurada bir abajuru var arkadaşlar. Yine burada böyle bir resimlik var. Şöyle çevireyim. Çiçekleri var. Bir tablosu var. Şöyle bir avize almışlar. Biz geçen sene geldiğimizde yoktu. Şöyle mavi sehpaları var. Benim sehpalarımın aynısından. Sadece deseni farklı. Şöyle göstereyim. Burada da bir T V ünitesi almışlar. Yoktu T V üniteleri önceden. Almışlar ama hiçbir şey de koymamışlar süs. Şöyle. T V ünitesini sanırım internetten aldılar diye biliyorum ben ama yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilmiyorsam internetten aldılar. Tuğçe, T V ünitesini internetten aldınız değil mi? İnternetten almıştınız değil mi? Böyle de bir T V üniteleri var. Şöyle çıkıyorum.
Dış kapı, mutfak, salon. En son salonu gösteririm. Buraya bir heykel koymuşlar. Şöyle koridor. Asma tavan var. Şöyle yerlerde de ışıklandırmalar var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Burasını göstermeyeyim. Çamaşır makinesi odası burası arkadaşlar. Burası da banyosu. Şöyle. Böyle bir banyosu var. Bu şu tarafta da duş kabini var. Çok özele girmeyelim. Çocuğun odasını göstereyim. Kapısını böyle süslemişler. Hoş geldin bebeğim yazmışlar. Şöyle hemen girelim. Oda takımını gösterelim. Duvara sanırım duvar kağıdı yapmışlar. Böyle yıldızlı. Vallahi bilemedim de duvar kağıdı mı? Değil ya. Şey yapıştırmışlar. Sticker'mış bunlar. Ay hiç üşenmediler mi bunları yapıştırmaya tek tek? Allah'ım Allah'ım. Vallahi duvar kağıdı zannettim. Sticker'mış hepsi. Şöyle buraya e, tavandan aşağı kadar dolap yaptırdılar Tuğçeler. Tabii Eskişehir'de böyle dolapları yaptırmak daha uygun arkadaşlar. Eğer ben Eskişehir'de oturuyor olsaydım ben de dolap almazdım. Direkt böyle bir dolap yaptırırdım. Bizim orada gerçekten pahalı. Burada fiyatlar daha uygun. Her şey daha uygun. Böyle güzel bir dolap yaptırmışlar çocuğun odasına. Beyaz siyah bir avize kullanmışlar. Şuraya fazla bir koltukları vardı. Onu koymuşlar. Burada masa, bilgisayar var. Bu yoktu önceden ama niye böyle koymuşlar bilmiyorum. Şurada e, beşiği var. Sanırım bu ileri dönük açılıyormuş. Bir tarafı bilgisayar masası oluyormuş. Bir tarafı da normal yatak haline dönüyormuş. Altında çekmeceleri var. Yine burada şöyle çekmeceleri var. Baya böyle kaliteli bir ürün gerçekten. Kalitesi güzel duruyor. Burada e, sanırım hastane çıkışında özel hastanede doğum yapmıştı. Böyle hediyeler veriliyor ya özel hastanelerde. Buradan böyle Ümit Hastanelerinden diyor. Hediye verilmiş. Buraya koymuş. Bebişimizin beşiğinin içi böyle. Allah'ım çok tatlı çok tatlı. Cibinliğini kullanmışlar. Şu şekilde. Burada bir gri yine store perde kullanmış. Bu da e, sanırım oda takımının e, gardırobu. Çocuk odasının gardırobu. Yani niye böyle yapmışlar onu bilemedim. Ama bu dolabı kendileri de kullanıyor sanırım. Bilmiyorum ama. Burada da çocuk odasının takımı. Bu şekilde. Şöyle ucundan biraz açalım bakalım. Çok bir şey yok yani burada. Şöyle aha evet askılığını kullanmış. Şöyle göstereyim.
Böyle. Bence tatlı, güzel olmuş. Şunun aynısından Çınar'ın da vardı. Hala bodrum katta duruyor. Hatta onu elden çıkarmaya çalışıyorum ben. Bir tane de böyle yine oda takımının şu şekilde. Ee, buna ne diyorlar? Yani vestiyer gibi bir şey. Buraya da bebek bakım şeylerini koymuş. Çok karıştırmak istemiyorum. Burada bir fili var. Çok hoşuma gitti. Gayet güzel. Burada koridorun başında böyle bir tabloları var. Burada yatak odası var. Burada da bir beşik var arkadaşlar. Bayağı bir beşik var. Bir, iki, bir de salonda var beşik. Torba beşik.
Ne olacak biliyor musun? Usta açacak. Arkaya ölecek.
He.
Çekeceği bir musluk anne oraya. Çekeceği musluk. O arada normal bir oda olur.
Burada da oturuyoruz. Salonu biliyorsunuz zaten.
Tertemiz olur değil mi? Doğru tertemiz.
Ya ustayı getirip bir göstermem lazım.
Ha. Anne o önemli değil bak. Önce dışarı olması lazım.
Bebeği çekemiyorum arkadaşlar. Nazar değer. Göstermeyeceğim bebeği.
Dışarı seki olmayınca olmaz o. Önce seki yapılacak.
Özellikle benim çekiyor.
Evet.
Aşı yapıldığını söyle.
Çünkü seni çok seviyorlar. Anneannem aşısını yaptırdı arkadaşlar. <laughs> Çok rahatız. <laughs> Anneannem rahat rahat geziyor.
Yine de ödünü patlatacak. Aşı, aşı, korona aşısı yapıldı. Mart'ta bir daha.
Biliyorsunuz bu teyzem. Bu Filiz teyzem geçen seneki. Bebeği göstermeyeceğim. Meraktan çatlayın. Nazar değer. Şu da Tuğçe'lerin tablosu. Geçen seneden zaten bilenler biliyor Tuğçe'nin ev turunu da. Yine de aramıza yeni katılanlar için.
Yatağın yeri.
Karnımız doydu vallahi. O kadar çok yedik ki. Abarttık herhalde sanırım.
Sıcak sıcak anne, bayağı sıcak.
İkinci çayı demledik.
Yaptık mamayı. Yaptım da sıcak su.
Çay içiyoruz. Teyzem bebek sallıyor burada.
Ha getir şuraya koyuvereyim.
Ya içi soğuk, içi soğuk.
Serin burası.
Bayağı bir bebek sevdim.
E ver o zaman. Em, almaz mı?
Beni çok sevdi bebek.
Su da getirdim, arkasında biraz su var.
Su bardağına koyayım sonra.
Ne, mama ne yapıyorsun Tuğçe?
Aptal.
Aptamil mi? Gedol diyorlar ona ama.
Çok pahalı diyordu Seda mamalar. Anne bir pahalı bir pahalı diyordu.
Seda'nın oradan aldıracağım işte Çağlar'a bir tane. Yok bulamadım başka bir yerde. Eczanelerde yetmiş lira.
Ana.
Bebek sesini uzun zamandır duymuyorum. Unutmuşum. Kendimi balkona attım arkadaşlar. O kadar düşünün. Yani kesin bugün yorumlarda gelecek. Sen de ne olur Çağla ikinci çocuk ikinci çocuk diye ama vallahi rahatımıza alıştık mı ne yaptık bilmiyorum. Bebek sesi bir hoş geliyor kulağa. Değil mi gençler?
Evet. Evet.
Ne oynuyorsunuz bakalım?
Warcraft. Minecraft.
Hmm.
Warcraft'ta kendine ev yapıyorum.
Yap bakalım.
Yok şu tipesi sabah.
Nasıl akıllı bunlar. Çayımızı içtik. İçecek içtik. Allah'ım nasıl şiştim bugün var ya.
Ama buradan çok fazla süse inemiyorum. Cam al cam.
Ay şuradan beri geçemiyorum arkadaşlar.
Cam.
Direkt gözüme kaktüsler takılıyor.
Cam alacağım. Bir dakika. He, şuna mı?
Anneannem de şey izliyor, Esra Erol'u. Bizden ayrı yerde oturuyor.
Ne yapıyor kim o?
He, kamera kamera.
Hmm.
Ha, hala bu olay ya? Bunu da ben anneanne çok uzatıyor ya.
Şu ne olacak onu bir bakacağım merak ettim.
Ama çok uzatıyor Esra Erol. İşte sevmiyorum ben. Bir konuyu kaç gün boyunca işliyor.
Bir de arkaya eklenen de uğraşıyor.
Aynen aynen. O yüzden ben sinir oluyorum.
Mahsus ağlıyor ya. Numara.
Rahatsız kenara baktırıyor.
Numara.
Uyuyacak o, ondan ağlar.
Teyzem böyle yedi sene kucağından düşmüş çocuğu.
Emzik nerede? Ben emziği ben yatırayım şuraya.
Eve geldik arkadaşlar. Annemin evini bu halde herhalde hiç görmemişsinizdir. <clears throat> Annem de artık yardım ediyor. Rafları boyuyor. Son katını atıyor. Ben de şöyle ne aldım? Son katını daha kolay atabilmek için bir tane şöyle benim kendi mobilyalarımı kullanırken bunlarla yapmıştım biliyorsunuz, sünger ruloyla. Bir tane şöyle uzun saplı sünger rulo aldım. Daha sonra verniğim var ama belki yeterli olmaz, daha fazla atarım diye şöyle bir tane küçük boy vernik aldım. Yine aynı üründen, Cadence'in ürününden. Şöyle yine bir tane de Cadence'in arkadaşlar, beş yüz milimlik olması gerekiyor bu. Öyle mi? Bakalım. Evet, beş yüz milimlik bir tane de şöyle boyasını aldım yine. Aynı beyaz. Şimdi boya fiyatlarını size söyleyeyim arkadaşlar. Bu Cadence'in beş yüz milimlik boyası kırk beş T L. Şu yine Cadence'in verniği, kalın verniği. Ee, bu kaç, ne kadarlık? yüz yirmi milimlik olanı yirmi T L. beş yüz milimlik olanı kırk beş olması lazım arkadaşlar. Evet, kırk beş T L mi, öyle bir şey. Şu da en büyük, ben bunu almıştım. İlk iki kiloluk bu da. Bunun da fiyatı yüz kırk beş T L arkadaşlar. Çünkü fiyatları soranlar çok olmuş. Bunları nereden e, temin edebilirsiniz? İnternet üzerinden alışveriş yapabilirsiniz. Yine aynı zaten fiyatlar. Bir de böyle işte ahşap e, ürünler satan şeylerde oluyor böyle, nasıl desem size. E, o tarz yerlerde de oluyor. Farklı yerlerde de oluyor yani. Bilmiyorum şu an tam olarak. Bu şekilde yani fiyatları. Annem şimdi rafları boyuyor. Yatağın kusuruna bakmayın arkadaşlar. Yatak falan toplamadık. Bugün hemen bebek görmeye gittik. Havada güzeldi, kaçırmayalım dedik. Boyasını atıp gittik. Allah'ın izniyle inşallah temizleyeceğiz. Hatta annem diyor ki şunu at da diyor. Akşamdan süpürelim, temizleyelim, halını da serelim diyor halısını. Biz sadece verniğini atıp diyor içlerinin döşemesi kalsın. Annem çünkü böyle dayanamaz ya, duramıyor, dayanamıyor. Çekmeceleri de çıkarıp da şu ara yerlerini boyadım. Çünkü çekmeceler içindeyken fırça girmedi, sıkıntı oldu. E, İçi de kahverengi gözükmesin diye bu şekilde boyadım. O hani böyle hafif bir aralığı oluyor ya, ondan dolayı. Ben bunun son katını bir atayım bakalım. Aynı kıyafetleri giymekten de tiksindim. Boya olacak diye başka bir şey de...
Şimdi dedik ki son katı şöyle bir ruloyla vurayım. İz kalmadı. Fırça izi kalmadı ama arkadaşlar e, çok zor geldi. Fırçam büyük olmadığı için. Gerçekten dün çok zorlandım. Üşendim resmen.
Ferdi. Bunu Fener nerede? Ben mi görmüyorum?
Nereye vurduğumu hiç görmüyorum ki.
Oo, geliyor dedi. Benim fener altı geliyor ya.
Ya akşama kadar bekleyemem hadi.
Tamam.
Besliyor be. Arkadaşlar boya bitti ama gerçekten ben de bittim. Hakikaten bittim. <laughs> Çok yoruldum. Öyle böyle değil gerçekten. Çok yoruldum ama size bir şey söyleyeyim mi? Kendi boyamış olduğum mobilyamdan kat ve kat daha güzel oldu. Ee, hakkını yiyemem. Gerçekten daha güzel oldu. Neden daha güzel oldu? Dört kat atıldı boya ve en son rulayla attım, tekrar fırçayla attım ve hakikaten mükemmel oldu bence. Yani bildiğiniz orijinal. Yani şu an şöyle göstereyim, verniksiz hali bu. Yarın buna kalın parlak vernik, mobilya verniği atıldığı zaman bildiğiniz orijinal bir mobilya olacak. Çekmeceler de burada. Çekmecelerde vernik atılacak. Güzelce kupları takılacak. Of, çok şükür. Gerçekten yoruldum ama değdi arkadaşlar yorulduğuma. Hakikaten değdi. Böyle mobilyalar bitti. Sadece yarın T V ünitesinin verniği kaldı. Ellerimin boyasını falan çıkardım şimdi. Yalnız omzum falan ağrıyor. Çok zorladım. Ee, saat kaçta başladım biliyor musunuz? sekizde mi sekiz buçukta mı ne başladım? Saat şu an bir.
O kadar söylüyorum size. Saat şu an bir arkadaşlar. Yani emeksiz iş olmuyor ne yazık ki. Ee, emek veriyorsunuz. Hakikaten yorucu bir iş. Ben kolay demiyorum. Asla kolay değil. Gerçekten zor. Her yiğidin harcı da değil. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Herkes yapamaz bunu. Ben kendimi övmek için demiyorum asla ama e, gerçekten herkesin yapabileceği bir iş değil. Tecrübe gerekiyor. Bir. Sabır gerekiyor. İki. Ee, daha ne kadar sayabilirim ya size? Yani gerçekten çok sabırlı olmanız gerekiyor. Tecrübeli olmanız gerekiyor. En kötü bir anda anında onu düzeltebilmeniz gerekiyor. Ee, yo, çok zor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Zor yani. Gerçekten zor boya işi. Ama gerçekten çok şükür bitti. Nasıl anne?
Çok güzel oldu kızım. Eller dert görmesin, Allah razı olsun. Çok beğendim, çok mutlu oldum ama çocuğuma da çok üzüldüm açıkçası. Çünkü kızım çok yoruldu.
Evet.
O yaptı, ben yoruldum daha doğrusu.
Ben yaptıkça yazık annem başımda durdu. Kızım yeter. Yoruldun kızım. Yoruldun kızım.
Yoruldu, başladığına da başlatacağıma da pişman oldum. He, güzel olmadı ama çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Emeği boşa çıkmadı ama çocuğuma dayanamadım. Çünkü evladım yoruldu.
Olsun annem.
Olsun kuzum, kıyamadım, sana kıyamadım. Vallahi sana kıyamadım.
Olsun.
Ben yardım ediyorum. Ee, benim yaptığımı da Çağla ister istemez ben onun kadar güzel yapamıyorum. Yoruluyor. Beğenmiyor benim yaptığımı.
Beğenmiyorum. Güzel yapamıyorlar.
Beğense ben yapacağım. Kıyamıyorum ama evlat işte.
Abime yaptırdım arkadaşlar. Abime denettirdim, babama denettirdim, anneme denettirdim. Gerçekten üçü de yapamadı. Diyorum ya arkadaşlar, bu fırça tutma, o fırçayı hissetme, boyayı o fırçayı alma, e, nereye ne kadar konduracağınızı, nereye kadar sürteceğinizi bilme, gerçekten bunlar hakikaten tecrübe gerektiren şeyler.
Aynen, aynen, aynen.
E, şimdi babam mesela çok bastıra bastıra yaptı. Tamamen fırça izi bıraktı. Üstünden kaç kat geçtim. Annem e, boşluk bırakarak yapıyor. Direkt böyle hızlı sürüyor. Aralarda boşluk bırakıyor. Kesikler bırakıyor. Abime zaten hiç söylemiyorum. Yani hiç güzel yapamadı o da. O yüzden ben de yani sonuçta dünyanın masrafını verdik buna. Toplamda bize ne kadara patladı? yüz kırk beş lira boya aldık ilk etapta. Ee, kırk beş liraya da vernik aldık. yirmi liraya şimdi bir daha vernik aldık. E, rulo aldık tekrardan on iki liraya. Fırça aldık on on beş liraya. Ee, başka? Başka bir şey almadık herhalde. Yani T V ünitesinin orta sehpanın ve sehpa takımının değişimi e, bize
Oluyor.
Belki bir şey söylesem var ya inanmazsınız arkadaşlar. O kadar artık böyle şey ki. Ee, neredeydi anne bu ya?
Çekeyim mi kızım bunu?
Çek anne şeyse.
Korkarım patlar matlar diye.
Patlamaz. Kafam o kadar gidik ki hesap dahi yapamıyorum kafamdan. Şuradan hesaplayacağım. yüz kırk beş artı kırk beş artı ee, bir daha kırk beş artı yirmi artı hmm, on beş de şeylerde
İçim bulanıyor gibi ya.
ee, eşittir iki yüz yetmiş T L arkadaşlar. iki yüz yetmiş T L'ye, yani yuvarlarsak üç yüz deyin. Biz annemin üç mobilyasını da yenilemiş olduk. Anlayacağınız. Şimdi bu iki yüz yetmiş T L'ye gidip bir sehpa dahi alamazsınız. Öyle söyleyeyim. Ama çok şükür biz hepsini el emeği göz nuru yeniledik. Aranızda beğenenler olabilir, beğenmeyenler olabilir arkadaşlar. Beğenmeyenler derken hani eski kahverengi de güzeldi diyen arkadaşlar var. Saygı duyuyorum. Herkes birbirine saygı duymak zorunda. Ben onların kararına saygı duyuyorum. Sizler de bizim kararımıza saygı duyun. Ama sadece şunu istiyorum. Emeğe saygı. Gerçekten günlerdir şu omuzlarım tutmuyor artık yani. Ee, boya yapmaktan. En azından emeğe saygı duyulmasını istiyorum. Böyle daha fazla uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın canlarım. Bir dahaki vlogda inşallah tertemiz bir evle karşınızda olacağım diye düşünüyorum. Görüşürüz. Afiyet olsun.